Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir Diablo 2'ye tekrardan bir dönüş yapıyoruz. Oldukça istekte bulundunuz. İnanın araya oyunlar girdi falan. Bazı önemli işlerim vardı. Bir türlü Diablo'ya dönememiştim ama en azından şimdi artık Hell'de Druid serimizin 3. bölümüne devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir gireyim. Yine durumumuz biraz kötü ama bir şekilde idare etmeye çalışacağım. Levelimiz 68. Arkadaşlar Magic Find'ımız 200. Resistlerimiz biraz kötü. Hayatımız 850 diyelim. Şu içeri girince biraz artacak şu Oak'tan. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Trang Ul seti düşürdüm. Ben biraz level aldırmaya çalışıyordum adamı. Özellikle Terrorizite bölümlerinde. Şunu düşürdüm. Artı bir alt skill. Magic Find yüksek. Yine ritme devam edeceğim. İyi bir shield bulursam daha iyi defanslısı olabilir. Yine elimizde Magic Find ekipmanları var. Şu şekilde ekipmanımız böyle. Şimdi Hell'de biraz zorlamaya çalışacağım. Cold'dan devam ediyorum. İşte ilk görevi yapamadım. Neden yapamadım onu söyleyeyim.
So it begins.
Arkadaşlar sürekli fizik ve Cold'a dayanıklı son boss. Yani oradaki tüm yatıkları temizlememiz gerekiyor. O yüzden de ister istemez böyle bir sorun oluyor. Şeyimiz gayet iyi.
I am overburdened.
Şöyle bakalım. Magic Find'imiz iyi arkadaşlar. Spear'e fena değilmiş. Tabi mini Spear'e. Yine arkadaşlar her zaman gibi karakteri önemli anlarında yapmaya çalışacağız. Hayatımız 1213 oluyor Oak'la beraber. Yardımcı biraz kötü. Şöyle bir an şuna basayım. Yardımcıyı da bir göstereyim. Şunları bir alayım. Hala bana dörtlü şey düşürmedi. Arkadaşlar biliyorsunuz ben trade yapmıyorum. Solo self found yapıyorum. O yüzden ne bulursak düşürdüğümüz için herhangi bir yerden bir ekipman almıyorum yani. Şöyle göstereyim. Karakterimizde, yani yan karakterimizde şöyle bir güzel bir silah var. Crushing Blow. Şöyle bir yine cure yaptık. Grand Crown'a, Shell EO Tal'dan ve böyle bir armor'u var. Onunla beraber level alıyor. Yani dediğim gibi ne bulursak onu kullanıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Ben önemli anları yine sizlere çekmeye çalışacağım. Şuna bir bakalım. Şöyle devam edelim. Şöyle bir bakayım. Uf, bu neymiş? Bu çok iyi çıktı yalnız. Şöyle bir bakalım.
Çok çok iyi çıktı. Yani şu 125 Magic Find'i kaldırsak bayağı bir iyi olacak. Niye? Ufaktan bir şunu dursun. Bir Magic Find'den bir devam etmeye çalışayım ben yine ama çok zorlanırsak ona falan geçebiliriz arkadaşlar. Bir de şu yan karakterimize artık bir insight yapmam lazım. Yani yok Allah yok. Niye bu sefer böyle bir uğraştırdı beni çözemedim. Şu Bishop'ı bulacağım. Dağıtıyorlar. <laughs> Benim şeyi armor direkt kırdı. Biliyorsunuz armorumuz bizim şeyleri çok koruyor. Elementlere karşı. Yok Allah yok ya. Öbür karakterlere de bir geçmek istiyorum. Ara ara onlarla da biraz çapraz düşürmeyi deneyeceğim. Bilmiyorum, manamız yeter arkadaşlar. Bu adama yetiyor mana. Hani çok bir aşırı bir sorun olmuyor. Bakın bunların hepsi cold. Şuna bir bakalım. Hurricane aslında benim skillim ama şöyle bir devam edeceğim. Ben Bishop'ı bulunca tekrar yayına gireceğim arkadaşlar. Bishop'ın oraya geldim. Şimdi bakalım Bishop'tan ne çıkacak arkadaşlar. Sizin şansınıza. Hadi oğlum. Şöyle güzel bir şey. Bir de levelimizi patlatalım. Daha Shroud çıkardın abi ya. Great Bow. Çok yüksek level attı aslında. Ama maalesef. Şimdi şuradan bunları doldurduk. Artık buna doğru bir yöneleyim. Yani şu vara bakalım arkadaşlar. Belki dörtlüdür. Aha. Hadi be. Leveli düşük ya. Leveli düşük. Valla zorunda kalırsam yapabilirim. Başka çare bırakmayacak bana ama bir daha bir arayayım. Yoksa arkadaşlar bir seti harcamamız gerekecek. Ben artık bir sonraki özel boss'tan, daha özel önemli anlardan oyunun tam oradan her zaman gibi devam etmeye çalışacağım. Hemen bir ikinci göreve doğru geldim. Arkadaşlar insight yaptım. Hemen şunu bir hızlıca bir kesmeye çalışalım. Bu çok kaçacak. Ama ben ona dibine girmem lazım. Şunu hemen çıkaralım. En azından mana derdimiz kalmadı arkadaşlar ya. Yani nereye gidiyorsun?
Benim karakter şeyde yardımcı level de alsın. Gel la buraya. Enteresan. Arkadaşlar şimdi Magic Find'imiz biraz yüksek. Martial Arts bu fena değil arkadaşlar. Bu dursun. Şu Martial Fel'e bakalım. Bu da fena değilmiş ama leveli çok yüksek arkadaşlar. Bunu geçelim. Ben şuraları bir arada araştıracağım. Belki bir şeyler çıkarırım. Ondan sonra görevlere doğru devam edeyim. Arkadaşlar şu anda hemen o ikinci boss'un kestiğimiz bölgedeyim. Orada o kadar güzel bir eşya düşürdü ki arkadaşlar. Bakın bu tiaralar falan çok çok önemli. Yani artı 2 bal var. Koşması, minimum damage, cold falan. Yani bu tip tiaralar falan müthiş arkadaşlar. O yüzden burayı yani hemen ikinci görevdeki yani şu görevin Dungeon'dan arkadaşlar şiddetle öneririm. Bunlar oldukça iyi şeyler düşürüyor burada. Hatta birkaç tane daha düşürdü ama onlar çok etkili değildi ama özellikle bu tiara müthişti. O yüzden hemen yayına girip bunu sizlere paylaşmak istedim. Ben yine burada devam edeceğim. Böyle önemli anlarda yine her zaman gibi hemen yayına gireceğim. Arkadaşlar şu anda bakayım hemen Cold Plain altındaki K'deyim. Hemen bir tane Hellforge'umuzu düşürdük. Bu çok çok iyi bir armor arkadaşlar. Şöyle bir şunu bir keseyim de. Oldukça iyi. All skill vermesi 65, all resist %25. Darbe yerseniz mananızdan gitmesi, bir de %60 daha düşük şey harcaması falan. Arkadaşlar büyük ihtimalle şundan çıkacağım. Yani Stronghold'dan buna doğru geçiş yapacağız. Karakterimizi çok rahatlatacak bu. Ama level 71'i beklemem gerekiyor. Yani daha 2 level almam gerekiyor. İyi başladım. İnşallah böyle devam eder. Bakalım arkadaşlar şu cave'in sonunda ne olacak? Onu ben de inanın merak ediyorum. Pek enteresan bir şey düşürebiliriz. Arkadaşlar aynı cave'de bir amulet daha düşürdüm. Bakalım ne çıkacak. Triangle Vertin çıktı arkadaşlar. Fena değil. Hemen az ilerideyim. Bu da iyi bir şey. Bunun galiba bende şapkası olması lazım. Magic Find yüksekse bunu çıkarıp bunu koyabilirim. Şunu da beraber. Bakalım, devam edeceğim. Cave'e geldim. Bakalım ne çıkacak. Burada genelde iyi şeyler düşürüyorum ben. Ama gruplar çok fena. Yani darma duman oluyoruz. Level de düşük biraz. Elimizi pek hayattan bırakmayacağım.
Abi okçular bizim en büyük düşmanımız arkadaşlar. Hiç yani okçular bizi dağıtanlar. Hiç affetmezler. Anında yatırırlar. Çok dikkatli olmanız lazım. Hele bu modda var ya. Yani nasıl öldüğünüzü bile anlayamayabilirsiniz. O yüzden şu sandığa bakayım. Ya bakın buraya gelirken çok güzel iki tane hem kolye hem çok güzel bir armor. Tam ortalarına bir gireyim. Bir de inside silahımızı düşürdük. Ghost, Shadow var, yok. Ha, bir grup daha yakaladım ama bu çok dibe girmeyeyim. Benim şeyi anında götürdüler. Benim şeyin yardımcı da level düşük biraz. Şunu bir alalım. Pek bir şey çıkmadı. Devam edeceğim. Şu anda arkadaşlar Stormfield'deyim. O ufak boss'tayız. Bir şeyler daha düşürdük. Bakalım bir neler var. Şunu bir temizleyeyim bak. Şu Gauntlet'a kesin bakacağız. Çok kötü çıktı. Balista'ya bakalım. Benim okçu için okçu da yapacağız. 26'nın 73. Bakınca bu çok çok iyi çıktı ya. O levele de çok iyi. O levele göre çok iyi. Bu bir dursun. Bunu kasaya bir atalım. Hızı biraz yavaş ama %5 amfili damage'i var. Mana çalması var. O çok iyi. Ekstra büyük koldu var. Bu fena bir şey değil. Devam edelim. Bir Darkwood.
Such stones are common back home.
Arada bir de nasıl diyeyim cave'imiz var. Bir de ona bakarız. Bakalım neler çıkarabileceğim. Ağaç boss'una geldim. Çok fena sürpriz attı arkadaşlar. <laughs> Bir anda. Bunlar cold önemli değil ama ben fizikten vuracağım. Benim şu şey önemli. Benim adamı götürmesinler. Bu niye ölmedi bu arada? Benim şey ıskalıyor. Bir tane rune, bir tane stagan. İkisi de yüksek level. Bir bakalım. Şunu bir şöyle koyalım. Aa, bu çok iyi. Barbara. Çok yüksek çıktı arkadaşlar bu.
I can't.
Bunu tutalım. Şuna bakalım. Şey yok ya. Bir tane teleport olsaymış. Fena değil, iyi para eder arkadaşlar. Devam edeceğiz. Tristram'a giriyorum. Şu üstten başlayalım.
Ah, yes. Ruins. The fate of all cities.
Bir tane hemen boss yakaladık bir tane.
Birkaç tane hayat alayım ya. Bazen eksiliyor falan. Şöyle bir bakalım. Şu Kane'i bir kurtarayım ben. Sen niye ölmedin abi? Abi yine okçular ya. Bakın darma duman diyor arkadaşlar okçular ya. Hiç acımıyorum yani fullere.
Deckard Cain, leave this place.
Hepsi şampiyonmuş zaten. Bir grup daha. Hemen sürekli çıkaracağım zaten hayat basanı. Şu pislikleri bir temizleyelim aradan ya. Bir de amfili damage yedim. O fizik ve Colt'tan vururuz buna.
Thanks.
Niye bu kadar sağlam? Stone skin çıktı bir de bu. Ya buna çok uğraşmayalım. Hem stone skin falan. Gel oğlum sen. Şöyle bir bakalım. Bir şey düşürdüm ben daha hiç görmedim onu. Bir levelimizi aldık. Daha levelimiz çok düşük arkadaşlar. Yani 71'im. O yüzden bazen birazcık daha zorlanabiliyoruz. Evet, şimdi Other Coast'a doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar şu anda 5. kata geldim. Tower'ın. Bakalım ne rune'u çıkaracak bize. Arkadaşlar yalnız bu okçular arkadaşlar beni çok zorluyorlar ya. Yani ben bayağı da druid oynamıyordum. Ama okçular özellikle bu hardcore modda yani yüreğinizi ağzınıza getiriyor arkadaşlar ya. Bazen bir tane iki tane yiyorsunuz şuraya kadar iniyor ya. Yani çok büyük sıkıntı. Ben klasik olarak şunlara bir bakıyorum genellikle. Şöyle bir devam edeyim. Vallahi yüreğimiz ağzımıza geliyor ya. Hele arkadaşlar bir de kirpiler. Arkadaşlar çok yediğiniz zaman kaçın abi kirpilerden falan. Veya çok yüksek might'lı, fanatizmli okçu grupları varsa gidin. Mesela az önce öyle bir resmen fanatizme girmedim yani oraya.
Bak benim şeyi götürdü. Değil, fena değil. Vital, Lum, Ort. Güzel. Bakın. Oo, ne oluyor lan? Bakın abi ya, şu şeyi toplayacağım diye görmedim ha. Çok fena yedim. Nasıl vuruyorlar yani? Onu demeye çalışıyorum. Bakın. Gördünüz mü abi? Okçunu vurmuşsun bak. Ya benim şey de gitmiş. Ha, benim yardımcı gitmiş. Onu yatırmışlar arkadaşlar. Tüm darbeleri direkt ben aldım çünkü. Şimdi buradan böyle devam edeyim. Artık Other Coast'a doğru ilerleyeceğim. Şu anda tam pit'teyim arkadaşlar. Level 2'deyim. Buraya kadar pek bir şey düşüremedim. Ama içeride bir zorlayalım. Bakalım ne olabilecek. Çaktırmadan şu ufakları bir halledeyim. Bosslar gelmeden. Short paddle. Abi şuradan kaldırıp duruyor. Arada boss varmış. Fena yiyebilirim. Okçular var. Bir bone shield var sadece. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ofansif aura kötü. Long step'e bakayım. Hadi bir teleport. Ya. Charm'a bakalım. 30 mana şimdilik gereksiz. Şu short'a bakalım arkadaşlar. Benim ufak level bir Amazon'da yapacağız ya. Şöyle bir bakayım. Çok kötü çıkardım be abi. İşte burada bir şey çıkaramadım. Devam edelim artık. Şu anda Other Coast'a çıktım. İçerisi bayağı kötüydü. Birazcık hafiften level lazım. Burada hiç iyi çıkmadı. Baktı. Direkt kaçıyoruz. Direkt arkadaşlar. <laughs> Direkt kaçıyoruz hemen. Şimdi onları ufaktan bir çekmeye çalışayım.
Good evening.
Arkadaşlar oraya bir daha çıkıp girelim. O şey bir sıfırlansın, öyle devam edelim. Yani yeni bir harita olsun. İşte tekrardan geldim. Demin çok tehlikeliydi arkadaşlar. Yani orada ölebilirdik. Yani şu anda çünkü yardımcınız direkt yatıyorsa yani tehlikeli. Biraz düşüksünüz demektir oraya. Şöyle bir devam edeyim. Act 2 falan biraz Act 1'e doğru sonra ilerlemeye çalışacağım. Yoksa birazcık daha level alıp da öyle de devam edebiliriz ama biraz zorlanmaya başladım. Şu kuyu var. Durumlar biraz vahim. Ben şunlara bir adam ölmesin. Öbür boss da gelmiş. Bir tane full atalım. <laughs> Darma duman oluyoruz arkadaşlar. Neyse Allah'tan şunun zehir temizlemesi falan var. Şöyle yapalım. Pek bir şey düşürmedi. Şimdi boss'a doğru ilerlemeye çalışacağım. İnşallah başımıza bir kaza <laughs> gelmez arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şu anda ilk boss'tayım ama çok zorlanıyorum. Diyorum ya birazcık daha level almamız lazımdı. Tam benim antim. Durun bakalım şimdi bir şöyle bir benim yardımcı çok dayanamıyor. Ne varsa ona basacağım. Bir de öyle bir şey oldu ki şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Andariel, your reign is over.
İçeride Might'lı boss vardı arkadaşlar. Ufak boss, elit diyelim. Oo, bu bayağı iyiymiş bu. O elit arkadaşlar boss'a güç verdi. O güç verince arkadaşlar sağlam bana bir iki tane bir vurdu. Vallahi zor sıyırdım. Bak aha şu anda içeride. Şu hıyar. Yani bu pek nadir olur böyle arkadaşlar bu. Maalesef bu benim başıma geldi. Yapacak bir şey yok. Pek bir şey de düşürmedi. Bakayım bir şey var mı? Şu arkada bir başı boss grubu var mı? Elit grup. Bakayım. Oo bakın. Abi bakın sizin şansınıza Talraşa'yı. Dur bakayım. Evet abi. Talraşa. Görüyorsunuz mu abi? Boss'tan bir halt çıkmadı arkadaşlar. Şurada bir bakayım dedim. Şöyle geziniyorduk biz sizle beraber. Bakın ne çıktı abi. O yüzden bu oyunu ben bu konularını seviyorum. Aslında uğraşırsanız birçok şeyi düşürme şansı size veriyor. Ha, bazı eşyalara inatlaşabiliyor bazen ama En azından abi sen sağa sola bir bak, ben seni ödüllendireceğim diyor. Yani %175 şu anda Magic Find'imiz. Yine 3-5 bir şeyler düşürüyoruz. Dediğim gibi trade yapmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Act 2'ye belki 1-2 level mi alsam diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum. Bir deneyeceğim ilk o kanalları. Orada çok fazla kötü olursak olmazsa Act 1'de 1-2 level alıp oraya devam edebilirim. Arkadaşlar direkt girişte çıktı ya bu Elite Boss. Şunları bir alayım. Yine geriye dönüp de kasmadan arkadaşlar böyle devam ettim. Yani biraz okçularda yine çok sıkıntı yaşıyorum. Ve benim adamları şunu bir dağıtalım. Tam vuramıyor ya. Bu hortumu bazen kızıyorum ya. Bakın yine vurmuyor. Benim adamı en son yatırdı arkadaşlar ya. Yani ben şunu bir alıp geleyim. Bir daha bir dalalım ona. Bakın hortum tam vurmuyor. Görüyor musun arkadaşlar? Bak. Niye böyle yapıyor? Benim adamı dağıtıyor ya. Yine vurmuyor hortum. Şuradan vuruyor mu? Buradan vuruyor. Çok kötü yere gidiyor. Bak gibi bir şey oldu arkadaşlar ya. Bakın vurmuyor yani skill. Buradan vurmaya başladı.
Revenant, turn to dust.
Şunu maksimum yapacağım. Sonra arkadaşlar şu hayata doğru basacağım şuna. O CH'e. Yapacak bir şey yok. Böyle idare etmeye çalışacağım. Ancient Tunnel'ı sizlere beraber bir farmlayalım. Hazır buradan geçiyordum arkadaşlar. Lost City'de. Bakalım ne gibi gruplar çıkaracak. Gerçi burada pek sorun çıkaracak bir şey pek olmaz bize de. Ben şunu yine de alayım. Yine de vuruyorlar ya sağlam. Bunlar daha çok Magic'e dayanıklı bunlar. Şunlardan biraz alalım. Sağlam bir grup geliyor.
Geriye doğru çıkaralım. Kapatayım ben. Neredeyse adam götürecekler ya. Ornate Plate düşürdü. O abi onun mavisini düşürüyorsun yani. Ekstrem bir şey var mı bakayım arkadaşlar da. Şöyle bir dursun şimdilik. 11 dakika. Arkadaşlar bu bazen %100, %200 defans verebiliyor. O yüzden bunlara ben bakıyorum genelde. Garip garip şeyler atıyor bunlar. Ice Arrow Charge falan <laughs> verdi yani. Bir bakmakta fayda var. Maviler dahi <clears throat> bu oyunda iyi çıkabiliyor. Bir de Talon düşürdü. Bir Beast Blade. Şeye dayanıklı arkadaşlar bu zehre karşı. Fena bir şey değil ama şu anda emin olun ki yerim yok. Ne oluyor abi? Bir adamı yatıramadın lan. Yok silahı çok zayıf. Şu sandığa doğru gideceğim. <clears throat> Dağıttılar. <laughs> Niye? Armor kırılmış. Ne kadar fazla yiyorum işte armorsuz. Abi buz veriyorsun öyle mi? Şu maviye bir bakalım. Çok kötü çıktı. Bazen çok uçuk yeteneklere beraber çıkabiliyor. <clears throat> Yalnız arkadaşlar çok hızlı level aldım. Çünkü çok düşüğüm buralara. Şimdi hemen 4OS'ten buraya görevi bitirdik. Buraya doğru geldim. Hemen hemen bir level daha almak üzereyim. Şunları ben bir yanıma alayım da. Şeyi bulamadık aşağıda herhalde. Şöyle ufak çarpmazdan geleyim. Abi bir anda şeyi anında götürdüler ya. Çok yüksek şey çıktı yalnız. Şu çok yüksek. En yükseği 63'müş levelmiş zaten. Boss da şuradaymış. Genelde sandığın orada olur o. Ne oluyor abi? Evet buradaymış hıyar. Şöyle şundan ince ince incelteyim ben. Yanıma yanaşanı da öldüreceğim. Topazları toplamıyorum. Çok fazla var elimde.
Bir şey çıkmadı. Olsun, bir şansımız denedik. Şimdi arkadaşlar Snakes of Valley'den devam edeceğim. Arkadaşlar şu anda kolyeyi almaya geldim. Her şey buza dayanıklıydı. Tek fizik vurabildim arkadaşlar. Yani şeylerin, iskeletlerin bak, aynen böyleydi bakın. Tüm iskeletler cold. <laughs> Oyun size kendine göre ayarlıyor arkadaşlar. Siz hangi build'i kullanıyorsanız emin olun ki diyor ben ayarlıyorum onu diyor. Ne oluyor abi? Oo, kötü olduk. Abi dağılacağız. Abi bu ne ya? Dur arkadaşlar şöyle bir kendimi bir toparlayayım. Çok fena dağıttılar. <laughs> Hiçbir şey anlamadık. Tüm defanslarımı götürmüşler. Her vurdukları %100 charge.
Greetings.
Adamımızı çıkaralım. Bakın şu içeride bir girelim. Biraz şöyle şöyle çekmeye çalışalım. Arkadaşlar şu hıyar yapıyor bize. Her şey şu benim şeyi oyalıyor. Twin Axe verdi. Burada bir kaldıran daha var kesin de. Twin Axe'a bakayım. Bir tane de burada varmış. Evet. Bunu da almış olduk. Ama demin ufak bir tehlike atlattık diyebilirim yani arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz.